Sen... E, ekibi, akıl sağlığı bozan şaka vuruldum. Real mı? Hadi bakalım. It's okay. Kontrol edelim. Ses senimi lag <laughs> <laughs> Eskiden Mert Erdo 3 lira tişört alıyordum. Şimdi ilk günden stok tüketiyor bu. <laughs> de Miros'la stok. Bende bir de bir hastalık başladı ya. Ne hastalığı? İki telefon Hiç hastalığı. Ne diyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Fatom hiç anal yaptın mı lan? Kanalım var ya oğlum zaten. Yaptım mı yapmadın mı? Yapmadım. Yapma zaten çok acı. Kıkıldı kıkıldı. Bunu sikeyim şorstu şu an. Yakup TV'nin şu videosunu izledin mi? Hesap <laughs> ödemeyeceğim. <laughs> Hadi bakalım. Ben Baba, ben Cemal Bey. Bugün iki bin attın alıyor bunlar. Ooo geliştirmiş bak introyu, introyu ha. Parayı bulduk avat. Hadi bakayım. Daha önce bu kanalda Muhammed Fatih'in canını yaktık, Caner'in canını yaktık, Umut'un canını yaktık. <laughs> Can yapma üzerine bizim kanalımızın amacı. Sen zorba bir adamsın. Aynen zorba'yım. Ay. bir senaryo düşündüm ama öyle böyle bir senaryo değil, ezel senaryosu gibi. Bugün bomba bir kamera şakası yapacağız ekibin <laughs> üyelerine. Hem canlarını yakacağız hem de sadakatlerini ölçeceğiz. Bakalım beni bırakıp kaçacaklar mı? Yoksa... Çok heyecanlıyım, lafı daha da fazla uzatmadan hemen videodan bahsetmek istiyorum size. Yanımızda Ayberk Bey var. Ayberk Bey hoş geldiniz. Kendisi hoş O Ses Türkiye'de yarı finalde... Yok o kadardı değil mi? Bu adam o mu? Abi, olmuş şey. ya. Abim sana ne yaptılar ya? Abim ya hayat yormuş. <laughs> Yo, düello derken nasıl düello? Çekiyorsun silah böyle. Pagan <laughs> YouTube bu gerçek silah değil bak. Suzu Değil oğlum değişti Kim geldi a**? Evet CEO A** CEO Bana sarı dolar verirsen Yok <laughs> oğlum <laughs> Tamamen şaka silahı ve bugün büyük bir şaka yapacağız ekle Ayberk Bey de bize yardımcı olacak Seni gidip Aydos da koyuyoruz Biz de gizemli uygulama yapar gibi Konumu açıyoruz Konumu açacağız da konum Gözün işareti yalnız gel kimseye göre Konumu bize uygulama değil sen veriyorsun Senin durduğun yere geliyor orada bir arbede çıkıyor Sen de çıkarıyorsun patlatıyorsun Bir isteğim var Bence gayet makul bir istek Herkes ister beni vurma ben Arkadaşlar ban filan olmaz. Siz de bak abarttığınız iyice. Fuck ya yeah, yeah ya Yok oğlum bir şey olmaz. Manyak mısınız ya? Kimiş bundan dolayı banlıyorsa da. Amenna. Seks yani ne diyeyim ki gang? Ne, kafa tatil, oğlum. ne diyebilirim ya? Yapamazlar yani. <laughs> Abi bazıları ses kayması filan var diyor. 2-3 kişiden görüyorum bunu. Var mı? Ben yani... 12.000 <laughs> kişi var şu an neredeyse. <laughs> Bizde yok. Bundan niye sürekli bunu spamlıyor? Ben onu anlamadım. Bana ben de var biraz sesin erken geliyor yayındayken. Tamam dur bir. Evet. Ay ben sen aptal mısın Sen beni Discord'da izlemiyor mu kanka? <laughs> ha doğru o yüzden pardon. Tamam. Onlara ver. Böyle çapraz ama zaten onlar Mamlu'nun kimi gördüğünü görme o korkuyla bilmeyecekler. Seni hiçbir şekilde tanımıyorlar zaten bu yüzden bugün bomba bir oyunculuk bekliyoruz senden. Elimizden geldi. Mesela bir kız sana gelmişim çekiyorum. <laughs> Hayır 11.700 kişi var insanları kandırma. Tamam özür dilerim kanka. Özür dilerim. 12.276. Yo 11.276. <laughs> abi seni çekeyim. Adam, adam kızıyor şu an. Yani adam konuşacak mı? Dans siyah pireması. kızması gibi düş. Dans siyah gibi var. <laughs> Hayırdır ya? Ne yapıyorsun siz? <gülüyor> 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 da, abi, şimdi oldu. Biraz bir şey gibi oldu ama Kadıköy'de barda Efendim canım. Bey. He? Sen öyle premium izleyemezsin evet. oğlum. Sen kimsin amına koyayım? Ama videonun sesini duyamazsın. Ha tamam o zaman okey. Atılmaya çalışıyorum. <laughs> Ayırdım ama. Şey, Lavı daha fazla uzatmak istemiyorum ama şuraya heyecanlıyım. Şu an ekip ofiste. Gizemli uygulama videosu çekeceğiz diye geç çıktık zaten çekime. Biz de Fatih'le nevaleleri, el fenerlerini alalım gelelim dedik. Ama. Hayırdır ya? Ama değil. Olmaz <laughs> ya, ya. da yapılmaz kanka bir kendine gel. Ama ilk FM bile dönmeyeceğiz zulüm olarak döneceğiz. Hemen şimdi gidip Ayberk Bey'i durması gereken yere koyacağız. Biz de ekibin yanına gidip video başlayacağız ve senin konumuna geleceğiz. Sonra zaten Telfi Cırbıralar Ey Ümmedi Muhammed <laughs> Hindova. Eğer siz de bu tarz videoları beğeniyorsanız like atıp yorumlarda bekmek, kanala abone olmayı da unutmayın. Beğenmezseniz de diş sayfa atın, yolumda sövün, çıkın abone olayım. Ok. Ben Gel geçiş yapalım geçiş. Sen otur ben seni direkt arabanın koltuğuna otur. Gelle dinliyor muyum ben? Gel deneyelim. İstemiyorum dedim atma takla. Tak. tak. Ya bana niye zorla bir şey yapıyorsun? Kime neyin şovunu yapıyoruz? İnelim binelim aga. Nasıl oturayım? Sö Arkadaşlar ne oldu? Niye cici yazıyorsunuz? Tekli oldu ya. Arada bir takıldı <gülüyor> ya, ya <gülüyor> video. Ya donma efekti koydu ya Mertcan. Yani. edit, Şey Donma. Ekran döndü. Allah akıl fikir versin. Değil mi? Vallahi Allah akıl fikir versin. Evet. Vallahi billahi. GG. Yani bir şey buna bir şey diyemedim. Hani bu kadar da olmaz dedim ya. Vallahi hani Yok ya. Yo. Yani açın chat'i. Eee 2-3 tane biriz dedim ya her zaman. Biri yapıyor diğeri de onu aa şaka yapıyor galiba. <laughs> devam ettiriyor onu. Ondan dolayı oluyor bu. Yoksa yani hani genelleme yapmamak lazım. 2 üç tane maymun yapıyor diğer iki üç tane maymun da devamını getiriyor yani. Var öyle bir hani 11.851 11, hani 12 bin demedim bu arada. Çıkıyor öyle 100-200 tane devam. Öyle var. Arabaya nasıl soturasyon öyle otur. Kalk 10 numara oldu. Öyle mi? Oy geçişe bak lan. Binelim ağabey. Nasıl oturayım? Cellat var ya. Kimse bak Arabaya nasıl oturuyorsun öyle otur. Kanka onun... Cellat'ı şey yapan, piyasadan silen geçişti bu arada bu. Numara oldu. Öyle, öyle mi diyor? Bu ne lan EGS mi bu hızlı geç... Ha? Her gün video mu atıyorum Elfcan? Yok, 3-4 günde biraz. Çizsiz bir oğlum bu ya. Ayberk Bey heyecan var mı? Aa var çok. Bize güzel. salça ol yani çekim yaptırma. Tamam. Magandası. Gelin <laughs> maganday yolun <laughs> şu dönüşte böyle elfrenç. Sakın yapma. Yap, tamam. Özeniyorsun o Ünal Tugan'ları. Ulan ikneye bak ya. Sevgi 10 bine dayadım. Dobloyu hala geçemiyorum. Bu doblo neyden üretiliyor? Bugün günlerden neydi ya? Cuma cuma cuma. Cuma bebek cum cum. <laughs> Pide mille ciddi alıp meydanda yağ atmasın abi sana. Çünkü ben halk tarafından sevilen bir, şey bir adamım. Ne? Bir daha de, de, de. Hayvan gibi şey yapmasalar. Yağırdı <laughs> beni R'yi mi söyledim lan ben? Yağırdı. Yağırdı. Türkiye'de bir şey Bak Pavel Walker gibi bir adam. <laughs> kalbim yerinden çıkacak ya. Senin niye kalbin yerinden çıkacak? Gerizekalı çocuk dilini yutabilir korkudan. Kalp krizi geçirebilir. Beni düşün ben bıçaklanabilirim lan. Seni kim nasıl bıçaklasın niye bıçak? Kısık olduğunu anlar falan. Namık kim mi bu silahı koşuyor? <laughs> Onlar da çakı taşıyacak göt var mı sen? Hadi taşıdı. Sokacak göt var. Ha. Ha. Söz konusu bizsek yani kardeşlerimizse Merhaba Azra'yı. Abi sen boş ver sen bugün 31 <laughs> O silahı pul charger dolduk alıp Baktım bizim ekipte tagavanlık yapmaya çalışan çıktı Patla <laughs> Bu arada size bu uyarı yapacağım Hareketleri yapmayacaksınız söz mü? Silah milah bunlar zaten kötü şeyler söz. Neyin uyarısını yapayım kan? Kuru sıkı silah mı bulacak? Var ya oğlum dedesine patlatın Siz sakın böyle şeyler yapmayın. Silah sahte zaten. Sahtesi de olsa uzak dur. Bunların şakası olmaz. Hadi biz yapıyoruz. Bak yapmıyoruz mu yap Ama ben salam zaten. Deliyorum. <laughs> Kayı bir yol ver. Şurada bir yan TV koyayım. <laughs> Bak, Trafiğe kapalı alanda çektim. Çok Hoş geldin. Hoş bulduk, nasılsın abi? İyi, saygılar. Saygılar, saygılar, saygılar bizden. Waren. Biz yukarıda bir çekim yapacağız da, kalabalık mı bugün? Hayır, Bu hafta içi sakin olur. <laughs> tamam. 45 dolar abi. Dolar mı? TL'ye ne oldu abi? Yerli. milli. Var mı dolar? Ne dolar abi, sen ne inanıyorsun? Kolay gelsin. Paşam benim. <gülüyor> <gülüyor> Kaç yaşında adam. Toplumun olmadığı bir yer seçmemiz gerekiyor ki silahtan işkillenmesinler. Bayağı ses çıkacak çünkü. <laughs> Sen ne yapacaksın biz yokken? Bilmiyorum içecek <laughs> mi <üçecek de> almadık. <laughs> bir geleceğiz adam yerde bayılır. Açlıktan <laughs> Asıl... Aslında... Şu anda bayan bir arkadaşı seks ediyorum. Hayırlı yayınlar. Var, Hadi var, senin abi. first mesajın... ...benim chatime gelip... ...seks yapma mesajın mı kardeşim? Seks yapıyorsan ulan amına koyduğum... Niye benim kanalıma geliyorsun? Ya da Twitch Twitch gezip herkese bildirim yayınlıyorsun. Amına koyduğum. Ardıçım benimle kuvvet. Allah Allah. Devam oğlum. Pezemek sanki periskopa giriyor amına koyayım. Sex max yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun bir de şey açılış yapıyor sanki ya. Belki merch'iniz ya. izlerken yapıyordur Kanka öyle yapmasın. Vallahi rahatsız oldum ya. Beni izlerken yapma baba. Yayının şeyi kaçıyor, bereketi kaçıyor. Biz ona şaka yapıyormuş gelmiyor. Sakin olur dedi herkes piknikte. <laughs> ne Şimdi Düz gireceksin şuraya. Seni bozar mı abi başka insan? bozar. Sen buradan in yugur. Bize evet. konum at boş bir yer tespitini yap. Ama nasıl? Prova yapma. Gel şurada provayı yapalım. Burası hakikaten sıkıntıymış neyse. Şu yukarı <laughs> yukarıdan gel ben sana göstereyim bir prova yapalım. Silah <laughs> nerede <laughs> lan? Silah orada torba. Mermileri aldık mı? Kanka şarkı geliyor oğlum. Sana verdim o kadar. Şarjör nerede? Şarjör bende de. Şarjörün içinde abi mermiler zaten. Yok Daha geçmeyin lan. Vallahi <laughs> mermi. kanka inanılmaz ya taş koysa Şimdi burada oturuyor ya geldi. Uzaktan kavga ediyoruz tamam mı? Lan ne oluyor? Bak. Gevesin. Sakın abi bak gözünü seveyim. Ailemizin namusunu temiz. Lan mermiler şeyde dur. 3-4 tane getirdim zaten. Ya. bunlarla Üç, sen bir yere git ya? bize konum at biz hemen geliyoruz. Issız bir yer olsun çevrede insan olmasın yeter. Silah patlatabileceğimiz bir yer lazım. Abi sen niye onu cüzdan gibi koydun ya? <laughs> <Kere bir> yani? <koyacağım gülüyor> <oğlum, abi. gülüyor> sen yürü abi biz de hemen ekiple buluşup geliyoruz. Sen bize konuma ama gidince. Ya böyle taşınma. <laughs> Bunun da bir bacağını var, bir şey var. Yani sence? Çakıcı şöyle mi geçti? <laughs> Ofise bayağı bir yaklaştık. Ayberk Bey de orada kuruluyor. Kamera falan kuracak. Çünkü Fatih'in de kaçması gerekiyor elinde kamerayla. Bir silah çekmişken öyle bir kameraman aşkı yok. Aga Zam için sen dersin Bak, gibi. o ben ya. gene çeker. Bana silah çekseler çeker misin çekmez misin mami? Ben de karşıya silah çekerim. Gizemli uygulama çekeceğimizi sanın 2000 hazin son. Kanka duramıyorum yerimde. Kalbim çıkacak yerinden ya. 50 kere heyecanlıyım dedin kardeşim anladık be. <laughs> Heyecansızım mı? Öyleyim ki söylüyorum ben yalan mı atacağım bu yaşımda? Biliyorsunuz bu sevgiyi çok istiyorsunuz. Her ne kadar sevmesem de siz istediğiniz için yapıyoruz. Biliyorsunuz siz seviyor musunuz beyler? Evet, Şimdi evet. Çok, evet. çok. Biz de sevdik zamanında ama çok sevdiğimi yalan. Ekiple beraber yine uygulaman bize verdiği konumlara giderek sırları çözmeye çalışıyoruz. Siz de video sonuna kadar izleyin. Olayları çözmemize yardımcı olun. Bak bak bak, bak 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 Zaten bu sevgini müptelasınız. Ben de ayak müptelasıyım. <laughs> bak. <laughs> Bu Mertcan var ya Oğuzhan Uğur gibi ekip kurmuş bak hani arkada o gülme efekti falan yapıyorlar ya beyler onu siz arada yapsanız ya. <gülüyor> <gülüyor> Aynen. Aynen. Ayber dizi o sizde. Tamam kanka orası bir evet, şey. Tamam. Bak burada biz kırpamıyoruz bunları. Tamam hadi. Bu şey biçim lafı uzatmaya gerek yok ekip heyecanlıysanız hazırsanız hemen çıkıyoruz saatlerimiz yedi buçuğu gösteriyor biz gidene kadar zaten akşam olur akşam karanlığı da gelirken gizemli uygulamamıza başlıyoruz. <laughs> hadi biçimler de çekmiş neyi otuz mi onları çekti ne gizemli uygulama hemen. ben onlara gülüm de demem gülün ömrü az olsun Hamzacığım sen biz yokken uyudun mu? Uyudum ya. Bir yıkayın yüzünü de kendine tamam, yıkadım bırakın, ben. Yıkayın. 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 Hamza'nın da... Ben istemiyorum. Ben istemiyorum. Tamam ben ben istemiyorum. Kapattım bu konuyu. Bitti gitti. Dömeyi <laughs> Yeni mi bu? Yeni hocam. Aaaa! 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 bir adım daha yardım Ben niye yardım isterken bir anda kavga yaptım? <laughs> Arkadaşlar herhangi bir parti mensubu değil. Sadece akşamları partiler. <laughs> Benim arabayla gitmeyelim. Araç kiralayalım. Bu agaç Reklam <laughs> sokabilsek geç Ya bir elli bin atsalar Dolar Arap dinar Haydar haydar Şu an bu çocuğu niye zorbalıyorsun diye yazıyorsunuz ya Bu tuşak değil mi? Bir de bir cevap da veriyor 412 Ya abi <laughs> Çarpma giymeyeceksin Çarpma değil bu aldığım şey lan Orijinal Orijinal <laughs> Lan nereden aldı? <laughs> hadi gidelim bu Uyanık <laughs> kalimera. <laughs> Şimdi iki evini orada bıraktık. Araba kira ağlamaya geliyoruz diye. Araba kira O sırada da konumu alacağım Ayberk Bey de. Ekibin anlama şansı yok şu anda. Umarım bayılan bir rahatsızlık geçiren olmaz. Ama ben bunu yapmak zorundaydım. Yoksa sen demez miydin? Beni niye sıktı? <laughs> tek yan tek ölür arkadaşlar. Herkes eşi. Ben de yaşadım o. Bana da çok kışkırtma yapıldı. Kira aldığımız araç arkada. <laughs> Gel. <gülüyor> Sanırım biraz sinirlisin. Sinirli, Papatya tarzı söylüyor. Kapılar açılıyor diyor. Aç kapıya ya. dar diyor. daha sıfır lan. Dün almışlar. Nata TV'den herkese selamlar. Ben Alican. böyle bir şey? Motor lambası falan her şey yanıyor şu an. Biliyorum bu arabaların derdini. Ben bak, de gecelerin bak. derdini biliyorum. Gecelerine. sen nasıl şaşırdın? Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun? Benim arabayı kilitledin mi lan? <laughs> Kilitlemişim devam. bak. Ay güzel güzel. Ateş var. <laughs> Hadi beyler hızlı. İyi, tamam. Hamza iyi misin? İyiyim abi sen nasılsın? İyi ben de. Özlüce trap boy. Ne alaka? Dabbe <laughs> görmesin bugün. Görmez dabbe. Anlat <laughs> şu adamı. Özlüce trap Boy's tanım hayırlı. Ne kimlerden? Özlüce trap boy, <laughs> trap boy Vay be ne diyor <laughs> ya? ne diyor amına Hazır mıyız? Va gene paga istiyor ya. Fıgı diyor. Fıgı varsa ben de var. oğlum. <laughs> Yolculuğuna başlama <üzersin>. güzel. <laughs> Nefes al niyetini o da. Niyeti de görselleştirdik mi niyet? Evet. Süper. Evet. Harikasın kardeşim benim. Ya. Aha. Mor bir nokta verdi Aydos'u ver. Bir tane videoda Aydos dışında bir şey gidiyor. Açadığın geçtiğini pis. Aydos'larda Moti sen o kadar ki. Hazır mıyız? Hazır. Hazır. Hazırsan let's go baby. Adam manyak. Manyak. Kardeşim ben özlü trip bak bak bu kim Reçkül'ün erkek şeyi ya Reçkül Reçkül gibi <laughs> ama uygulama da haklı Haydos dışında nerede ıssız bir yak olacak ki burada Özletire boy <gülüyor> <gülüyor> Eyvah Düğün var. Düğününe denk geldi. Ben... Cin Yok lan bu e sefer gelecek. Nerede zurna duysanız cin çalıyorsa diyorlar. Zurna diyorum. mı? Kemen çalıyor. Her sakallıyı da deden sanma. Bizi de boş sanma. Yüzüm ekranda. Nakavt <laughs> playlisti gibi. Hava da kaka Gece gölgenin adına bakın. Bugün biraz erken başladık arkadaşlar. Gündüz diye katonlu. Ama havanın kakaracağı. Beyler bu güneş dönüyor. Dünya arkaya. Ay. Evet. mı? Onu mu anlatayım şimdi size otur. Mangal kokuyor. Hafta içi kim gelir burada mangal? Oğlum siz çatıya şey edince niye F yazıyorsunuz amına koyayım? Ne alaka ya? Adam yaşıyor ya hayatta yani burada. Chat var ya siz iyice bu sosyal medya oynayan adamlar oldunuz var. Chat'te adınız çıksın niye yapıyorsunuz bunlara? Benim analizim bu yönde baba. dikkat çekmeye çalışıyorsunuz yani haberiniz olsun. Ama rakoyun bana fake fake diyorsunuz kendiniz yapıyorsunuz ya. İnsanlar koşuyor. Abi biz buradan nasıl çıkacağız? İnek mi? Nereye koşuyorsunuz kan? Kime neyi kanıtlıyorsunuz? Jipe bak çek git. Oo. Ne oluyor oğlum? Buraları kesmeden koyayım da bir sikiş mi Yallah yine çok sıkıntı arkadaşlar. İleride yürümemiz gerekecek agabayı bırak. Agabanın girmediği bir yol. Tahammülüm yok kanka şu harekette. Koşsa gene iyi baksan. <laughs> kime neyin şovunu yap. <laughs> Namaz kıl desen kılmaz. Tamam gizemli uygulama falan <laughs> ama. E, İniyor mu? İniyor mu? Tamam. Ya, ya yine mi a**** koyayım ya, yapma. Yapma. Bacağına mı şey? Bacağına mı geldi? Konumuz Konumumuz zaten buraya çok yok İçeriye doğru gösteriyor. Arabayla gidemeyeceğim. İlk konumumuzu yürüyerek gideceğiz. Hava kararmadan gidelim bir an önce. Benim korku bedeni zarar. Bugün büyük ihtimal bir. Doğru. Abi merhabalar. Etkinlik mi var bugün koşu? Hayır. Antrenmandayız. Ha herkes. Bir gün ben de geleyim koşmaya. Kabul ederseniz Evet Elbette kabul ediyoruz Çok da hoşuma Bak, gider. Bak adamla var. kafe var ya. Hı -hı. Orada bizim hocamız var Faruk Ben bakkala gidemiyorum sigara almaya adam bana koşalım diye. Sen dedin oğlum adam adam. Tamam <laughs> <laughs> kabul etmeyecek diye düşündüm. Mesela Faruk Hoca ile ben nasıl bir muhabbet ediyorum. Konumumuz burayı gösteriyor. Köpekler möpekler de var. Be. Hadi iniyoruz. Birbirinizi korkutucu şeyler yapalım. Oğlum merak Siz edin, ne, edin ne olacak ya? ya. Özellikle hamzayı merak ediyorum Yapma. Buradan diyor. Terlikle geldim bir de ya. Köpekler sıkıntı değil mi? Sen? İçeride köpek, tilki ne ararsam. Nerede? Kankacığım şu konuma bir baksana tam yer neresi? Buradan ileriye göster. 100 metre yürüyeceğiz beyler. <laughs> ne oldu lan? Diken battı. Diken mi? Gönlüm. <laughs> Keşke terlikle gelmeyedik ya. Aslında hep gizemli uygulamayı gündüz çıksak hiç korkmayacağız. Böyle rahat rahat gezeceğiz. Bu nasıl konuşuyor? Bu nasıl kozalak? <laughs> Arda güler gel bunlar meyve meyve. Ne meyvesi? Yesene o zaman. Kozalak işte. E, Al. Ne meyve bu? Hep böcekler. Kozalak ne meyvesi oğlum? Kanka kozaların içinden şam fıstığı ne çıkıyor onu yiyorsun. Yalan diyor. Yiyor bunu? Doğru diyor doğru diyor. Harbi doğru. mi oğlum? Evet. Vay amık. 22 senelik hayatımda yeni Çamp yeni fıstığı. Şey öğreniyorum ya. bak. Ya. Ciddi misin sen? Evet ciddi. Oğlum ciddiler ciddi ciddi galiba ciddi ucun lan. Allah hep evet, doğru ya. Doğru Doğru tamam. çam fıstığı. Daha ben de yesem olmaz oh. ya? Buradan 50 metremiz kaldı. Bu yolun Abi, sonu yok. Adam adam var adam var adam var bakayım ben. Ya önden gidiyordun geçsene. Abi bir seferde gene bir şey çıktı. Abi böyle durmayın. Durmayın. Böyle adam yanlış adam. adam, değildir, normal adam normal adam değildir değil. belki. Best parçası falan mı bir yakın? Ne bileyim. Yok lan. Selam verin geçeyim oğlum. Selam verelim. Hadi selam verin. Bize gel. Canım değil. Olalım, diyorum, oğlum. <laughs> oğlum adam şu anda çok ses <laughs> yapma. Selam verin. Selam verin. Selam verin. Abi böyle video çekiyoruz da şurada bir ben de mi çekiyorsun? Yok abi, yok. seni çekmiyoruz ya kendimize. Evet, hayırdır? Seni blurlarız abi. Şurada uygulam... Ne oğlum, ne bluru? Bulanıklaştırır Neyi, suratını uluyordum. abi, sıkıntı yok ya. Hayır, blur abi, bulanıklaştırır. Seni göstermeyeceğiz abi. Olan abi ödev için çekiyoruz kendimize ya. <laughs> Sen gözükmeyeceksin abi, YouTube yapıyoruz. Eee? Yukarıda YouTube. bir konum var, oraya gideceğiz. Ben sizlere güveneceğim ne şey Hayırdır Hayır siz? Şşş, bir şey. Ne oluyor abi O ne Abi, Abi, Ele. Abi. Beyler adam gitti. Abi. Abi geldi ama? Lan oğlum. Şişt, bir şey var mı? Temizleyiz bu salonu. Dur dur ambulans var. Ya. ya açsana. Abi, abi bir aç şu omuzu. Dur ellemeyin oğlum adam ters bir yerine gelmiştir. Eyla. Abi. Hamza nerede? Kanıyor <laughs> mu? Dur dur ya. Dur, Hamza nerede? <gülüyor> Hamza. <gülüyor> Hamza. <gülüyor> nerede? Eyla. <laughs> Sen ne işe kıl? Abi. Oğlum mal mısın Hamza. Sizin? Oğlum harbi adam korkmuş lan tipe bak. <gülüyor> Hamza. <gülüyor> Hamza. <gülüyor> nerede? Eyla. Sen ne işe kıl? Abi. Oğlum mal mısın sen? Ne şeyler? Sarı kapından vuruldu baba. Gerçek <laughs> ya. Ay bak abi, gel Hamza gel. İki bin gerçek yüzü bu. Hemen. Kiri gibi kaçıştılar gördün mü? Beni yok. yapayalnız bıraklar. Hamza yok. Hamza? Abi elleri. <laughs> Lan yavaş. Bu sefer cidden gitti. Cidden. Aa, <laughs> ya, <şaka gülüyor> abi ya? ellerine sağlık. <gülüyor> <tam>. <gülüyor> İlla normal abi. O nereden? Bey bizden de. O ses Türkiye'den tanımadınız mı adam. adamı? Ya abi o aycanla babam geçti onu <laughs> bile tanımam. Hamza nerede Oğlum, Hamza? Hamza'yı bul gel sana dalmıştır yolda. Abi o çocuk düşmüş olabilir Salak mi, ya. düşüp ölmesin abi. Hamza! Hamza! Gördün mü? Hadi senin haberin vardı sen kaçtın anladın. Ulan şerefsiz. Ben orada adam 2'yi, 3'ü, 4'ü de gelebilir onu ha. geçtim kanka ay bundan gittim zaten. Beni bu dünyada laila siktiniz. Bundan sonra hayrete. Hamza nerede? Bekir! Hamza! orada mı? Yok, abi. Nereye kaçtı? Görmediniz mi? Çocuk yok, toz mu oldu? Koşu moşu var. Hamza jet gibi dışarıda değil mi? Silah sesine polis gelebilir. Hamza'yı bulup uzanmamız lazım. Tabanca <laughs> zaten saatte arkadaşlar dediğim gibi ama gene de insanlar belki sesten rahatsız. Oğlum çok kısa sürdü ama ya. Çocuk bu kadar kibar, naif vallahi bir adam nasıl vallahi. oynadı onu ya? Çok güzel oynadı. Alkış alkış. Anlatıyordun yok mermi gelse abi ya. senin önüne atlar. Demiyor muydu? En abi sen kaçtın ama. Yüzüme mi? bakamıyorlar fark ettin mi? Yapayalnız kaldım abi. <laughs> Hamza! Ama! Ben bu gene Hamza'yı ben arayacağım ya. Yani. Pik mi Hamza? Burada gel gel bayılmışlar. Nerede <laughs> Nasıl bayılabilir? Mermiyi <mi? gülüyor> ben yedim. Abi çok yapıyor ya. Güzel Cidden. Ya. Gözene ne olmuş ona? Abi çok kötü. <laughs> rol yapıyor ama. Kanka geldin Büyün arabanın yanında mı? bayıl. Bak. Niye şaka yapıyorsun ha? Senaryoyu anlatıyor ama o beni bırakıp arabaya koşmak için geldi. Baktı anahtar yok <laughs> <gör>. kapılar <laughs> kilitli. Benim sesimi duyunca rezil olmayayım diye yattı bayıl. Artı bir. Kalıbım kalıbı kalıbım bazarım <laughs> <laughs> buna. Bir de gülüyor. Bir de gülüyor. Abi niye böyle şaka yapıyorsun? Sen niye? Kalıbım bazarım ne bileyim ya ben indim tam aşağıya kadar. Alıyor lan tamam abi. <laughs> tamam niye beni bırakıp kaçıyor? Abi adam başında bekliyordu. Ne yapayım? Adamla intikam alacaksın işte. Neyine? Abi neyle alıyor? Demeyi biliyor de bu demiyor muydu? Ben Özlüjet Trap Boystar'ım lan. Ne oğlum Özlü. <laughs> Bir de şey şarkılar atıyor bana. Ben yorulup düşsem. <laughs> Kardeşim ortada. Al ortada. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik umarım video ben. Oğlum çok kısa oldu ya. Amına koyayım Mert sen ya. <laughs> Kimsin ya? Lan bunu video ben evlerde beklemeyin unutma. Bu üçlüye daha önce hiç kışkırtmaya da şaka yap Olmamıştı. bu şekilde akıllarını aldım. Furkan'ın korkulu gözleri. <laughs> <laughs> Tarafa bembeyaz oldu lan. Holpaşino'daki gibi. Ama gördük ki ekip uzadı hemen karşıda adamın bak. Bir kere bu adamda 4 mermi belki yok. <laughs> ben nereden bileyim abi? Şöyle koşsam hesabı sikiyor. Zigzag. CS'de yapıyor. CS oynanmayın can bir daha. Ananı al. Bu adam, şey, şey, adam ona mermiyi patlattı. 3 metre içeridesiniz. Koşarken sizi vuramayacak <laughs> mı bu adam? He yani. Tabii, böyle balkonca sizde böyle bir şey yaşatmasın Rabbim. Nerede yaşayacağız? Ama olursa sizde Kaçın yani dostunuzu. Ben kaçmam. Ben. Var da bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey olsa ben kaçarım. Ben de kaçarım. Abi refleksen kaçarsın. Zaten kaçarsın yani. Zıplam atlayacaksın. Aynen öyle abi. Kaçarsın amına koyayım. Ne abi silahlı adama ne yapabileceksin amına koyayım? Ya, ya atla... en kötü Adama atlasan adam yine sıkacak. Anladın mı yani? Abi en kötü belindekini çeker vurursun adamı. Azba. Ha. Saldır. S bu arada biraz biz de hani drill boy ve illegal boy olduğumuz için silahla geziyoruz yani haberiniz olsun. Kanka yani ben büyük ihtimalle oturup beklerdim ya. Her hafta adam ölüyor. sen kanka. zaten kaçamazsın bari saldır <laughs> ama koyayım. <laughs> Aynen tanklarla amına koyayım. <laughs> yarın bir gün bir kampa gidersek Ayberk sen zaten kaçamayacaksın. Bari adam atla tankla bari amına koyayım. Büyük ihtimalle senin deriden hani bir mermiden bir şey olmaz. 3-4 tane sıkması lazım. Kanka Ayber, Ayberk varsa ben geç, kaçmazdım bu arada. Ayberk'i önüme alacağım ama bırakıyorum. Pasifer olacak işte. Yaparız. Oğlum zaten o Canavli ile yedim mermiyi hissetmezsin yani ölümcül gelmediyse. Neyse beyler siz sakin olun. Ben zaten emanetle geziyorum ya. Sıktın adama. Yani. Elinde silah görünce korktum. Sen o yani, adamı... Birazdan gördün duymadın. Bir şey sıktı. <gülüyor> <siz>. <gülüyor> bir şey sıktı ne ya Doğan. Kız kaçıran hatta. Neyse olan oldu. Umarım video vermişsiniz <laughs> Daha fazla böyle video için kanala abone olmayı. Video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle bir şey yaşadık. Hem ekibini aklını aldık hem de gördük. Görmüş olduk silahlı adam karşısında ne yapabilirler. Koşarlarmış bunu öğrendik. Kendinize yani çok iyi bakın diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos. Bay bay abi. Çok kısa ya. Tamam mı kalıyor? Kanka bizde bir anlar evet, matak ben ne atayım. Öyle. Tek tek attım. Baloncu gibi. Dur kardeşim dur. Oğlum bir dur Hayır, ya. Bırak, bırak sen bak, silahı bak, dokun. Parmağını koyma tetiğe koyma. Tamam, koymadım kardeşim biz de izledik poligondan poligon. Yapma <laughs> kardeşim özürlü <laughs> müsün? <laughs> sen bu hareketi biliyor musun? Mu? Bırak kanka. <laughs> koyacağım şimdi. Bak, sesi geldi. Kaç gel gel gel. Bakacağım ben bakacağım. Tüm İstanbul polis peşimdeyken... Bu lafı fazla bile uzat. Oğlum, patlayacak! <laughs> Size tek bir şey diyeceğim ekip. <laughs> evet. Canım sağ olsun. Canım sağ <laughs> Güzeldi ama çok kısaydı ya. Vallahi.